Kavuşabilmesi için öncelikle eğitim ve öğretimin kaliteli, bilimsel yöntemlerle yürütülmesi gerekmektedir. Bu da ancak vefakar ve cefakar öğretmenlerimizle mümkün olacaktır. Bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyor, sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir ömür diliyorum. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın yetişmesinde fedakarca, vefakarca ve özverili bir biçimde gayret gösteren öğretmenlerimiz her türlü takdire fazlasıyla layıktır. Bu itibarla umudumuz Türk gençliğinde, asli görev ise muasır medeniyet seviyesine çıkaracak nesiller yetiştirecek olan öğretmenlerimizdedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır diyerek öğretmenlerin hayati önemine vurgu yapmıştır. Öğretmenlerimiz vatanımızın her yöresinde her türlü imkansızlığa ve zorluğa rağmen idealist bir ruhla hizmet etmekte, devletimizin gülen yüzlerinden birisi olarak tüm vatandaşlarımıza ayrım gözetmeksizin yeni ufuklar açmak için gayret göstermektedir. Ne hazindir ki öğretmenlerimiz için böylesine anlamlı bir günde meslektaşlarımıza saldırının her geçen gün bir yenisi daha eklenmektedir. Öğretmenlik mesleğinin kutsallığına her alanda kasteden hadsizler, eğitim öğretim zilinin çalmasıyla birlikte inlerinden çıkmış ve bugün Mimar Sinan İlkokulu'nda mesleğinde 34. yılını çalışan, ülkemize binlerce kahraman kazandıran Ferhat Pakdil hocamızın canına kastetmişlerdir. Tek gayesi vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirmek, ülkemizin yarınlarına bir fidan daha dikmek olan eğitim çalışanlarına karşı son yıllarda artarak devam eden bu saldırılar yalnızca canımızı yakmakla kalmamış, ülkemizin geleceğini de karanlığa sürüklemiştir. Şiddet ve nefret beslemede sınır tanımayan, okullarımızdaki eğitim ortamını baltalayan, öğretmenlerimizin itibarını lekeleyen, çocuklarımızın yarınlarını yaralayan bu saldırılar en sert tedbirlerle cezalandırılmadığı sürece öğretmenlere yönelik bu veli terörünün de sonu gelmeyecektir. Buradan tüm eğitim sendikalarımızla birlikte siz değerli basın mensupları aracılığıyla Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Öğretmenlerimize biçilen önlükler itibarımız ve can güvenliğimiz teminat altına alınmadığı sürece maalesef kefenimiz olacaktır.
Öğretmene kalkan eller kırılsın. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Öğretmene kalkan eller kırılsın.
Vatanın dört bir köşesinde öğrencilerim diyerek görevini ifa etmeye çalışan öğretmenlerimize yapılan bu saldırılar reva görülmemelidir. Bu menfur saldırıyı gerçekleştirenlerin yargı sürecinin yakından takipçisi olacağımızdan öğretmen arkadaşlarımızın asla şüphesi olmasın. Öğretmene ve tüm eğitim çalışanlarına uygulanan şiddetin her türlüsünü kınıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı tüm öğretmen arkadaşlarıma, tüm sendika başkanlarıma ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha haykırmak istiyorum ki öğretmene kalkan eller kırılsın.
Öğretmene kalkan eller kırılsın. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Öğretmene kalkan eller kırılsın.
Arkadaşlar, basın açıklamamız sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık.